Evet arkadaşlar, Hedef 1 Milyon kanalına hoş geldiniz. Burası boş beleş yatırımın adresi. Buradaki hiçbir söylediğim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Burada sadece boş beleş işler, yatırımlar, eğlenceli vakit geçireceğiniz bir sayfa. Benim hayatımdan kesitler izleyebilirsiniz. Belki ileride vloglar çekebiliriz. Yatırımlar hakkında konuşabiliriz. Bir topluluk oluşturabiliriz ama bu toplulukta bilin ki benim hiçbir bilgim <laughs> yok. Sadece boş beleş takılmak için kurduğum bir kanal, sizle beraber eğlenceli anlar yaşamak, sizi bunlara şahit etmek, sizi bunlara ortak etmek amacıyla kurulmuş bir kanal. Burada eğlencesine yatırımlar yapacağız. Boş beleş yatırımlar yapacağız. Yaptığım yatırımları görünce zaten öylesine challenge'lar yapacağız. Ha, bala şansa 1 milyonu tutturursak ne ala, herhangi gibi 1 milyon TL'lik bir hedefim de yok. Öylesine boş beleş açtığım bir kanal, zaten yaptığım işten güzel bir gelirim var. O yüzden bu tamamen hobi olarak yaptığım, vakit geçirmek için yaptığım, kafamı dağıttığım, eğlencesine açtığım bir kanal. Burada hiçbir şey öğrenmeyeceksiniz. Sadece yemek yerken, otururken, çay içerken izleyeceğiniz hoş konseptli, eğlendirici bir kanal olacak. Tabii ki bu kanalı ileride bir topluluğa dönüştürürüz, buluşuruz, gezeriz, arkadaş oluruz. Ne ala. Bu kanal büyürse büyür, büyümezse benim öyle hobisine çektiğim bir kanal olarak kalır. Yani burada anlatmak istediğim hiçbir iddiam yok. Hiçbir öğretici içeriğim olmayacak. Yani size burada birazcık tabii ki tecrübelerim var. ICT de öğretebilirim. Uzun vadeli yatırımlarım da var. Onlardan da bahsedebiliriz ama bunlar tamamen işin diğer tarafı. Bizim burada asıl amacımız eğlenmek, sohbet, muhabbet, boş beleş insanların burada muhabbeti. Başka herhangi bir amacım yok. Tamamen eğlence. Başka hiçbir şey değil. Ciddi adamın çok da işi olmayan bir kanal. Ha, ciddi insanlar varsa benimle iletişime geçebilir, bana da bir şeyler öğretebilir. Benim öyle bir tecrübem, bilgim, birikimim yok.
Var tabii ki bir şeyler ama o kadar. Orası da kendime kadar arkadaşlar. Burada size hani herhangi bir şey empoze etmeyeceğim. Herhangi bir yatırım tavsiyesi vermeyeceğim. Açın izleyin abi. Ufak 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 challenge'lar yaparız. Siz dersiniz küçük miktarlarla abi şuna yatırım yap. Bakalım ne olacak sonucu. Hep beraber yatırımımızı yaparız. Ha, kazanırsak da öneriyi veren arkadaşla da kırışırız. Kaybedersek benden kaybederiz. Dediğim gibi benim işim çok farklı bir sektörde. Ticarette uğraşıyorum ben. Oradan gelen gelirle hayatımı zaten idame edebiliyorum. Zaten ciddi yatırım olarak da borsa bir hobi olmak zorunda arkadaşlar. Yani alternatif bir gelir olmak zorunda. Sakın ana işinizi, ana mesleğinizi bırakıp borsa morsa işlerine girmeyin. Borsa sizin hobiniz olsun. Çok ciddi bir hobi olarak bunu yapabilirsiniz. Ben bu kanalın dışında borsayla ciddi olarak ama ciddi bir hobi olarak uğraşıyorum. Yani ana gelirimi buradan kazanmak gibi bir niyetim yok. İleride, daha doğrusu ileriye dönük yatırımlarım, ileriye dönük bir pasif gelirim, yani bu temettü emekliliği falan duymuşsunuzdur. İleride bana fayda sağlayacak yatırımları kesinlikle ciddi bir şekilde yapıyorum. Ama burada sizle paylaşacağım kısmı bu işin tamamen eğlence, gırgır, şamata tarafı. Biz burada sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz. Tabii ki piyasayı da değerlendiririz. Ne olacak, ne bitecek onlara da baktığımız videolar olur. Motivasyon videolarımız da olur, dertleştiğimiz videolarımız da olur, genel hayata dair konuştuğumuz videolarımız da olur. Burası başka bir kanal. Ama buradan hani bir eğitim videosu yok, sizi zengin edeceğim, öyle olacaksınız, yatlarınız olacak, katlarınız olacak gibi bir beklentiniz olmasın arkadaşlar. İki hoş beş yapmaya, muhabbet etmeye, günün stresinden kurtulmayı isteyen insanlar gelip burada kafa dağıtabilir. Şimdi ilk challenge'ım şöyle bir şey olacak. Ufak bir miktarla çok riskli bir yatırım yapacağım. Tabii ki bu yatırımlar kesinlikle tavsiye değildir. Hiçbir şekilde böyle riskli yatırımlar yapmayın. Güzelce öğrenin. YouTube'da birçok kaynaklar var anlatan, bilgisine güvenen. Ben onlardan değilim. Haydi şimdi videomuza yavaş yavaş geçelim.
İçeriklere, videolara geçmeden önce bana yorumlarda sorularınız varsa sorularınızı belirtebilirsiniz. İçerik öneriniz varsa yine yorumlarda önerilerinizi belirtebilirsiniz. Hep beraber iletişimde kalarak inşallah bu sayfayı hep birlikte gırgır şamata büyüteceğiz.
Şimdiden çektiğim videolarla, içeriklerle umarım eğlenirsiniz. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, önerilerinizi ve şikayetlerinizi